Kütük verdim. Ama doymadı, hala açım diyor. Burada en az iki kütük olduğunu hissediyorum. Belki yakındadır, belki de uzakta. Tamam. Şurada bir şey var. Doğa rehberi. Okey. Biliyorum ama oynamadım hiç. İşte bu eski bir hayalet izcisi doğa rehberi ve kitabın hatıra koleksiyonu kısmı da hala burada. Burası izcilerin buradaki hayaletlere yaptıkları yardımları takip ettikleri yer. Kabul etmeliyim ki sen oldukça iyi bir başlangıç yaptın. Bu kitabı saklayacağım ve senin Cozy Grove'daki hayaletlerle yaptığın yardımları takip etmek için kullanacağım. Hatıra koleksiyonunu kitabına şimdi bakmak ister misin? Bakalım. İşte aradığım ruh, al bakalım. Bence bakmayalım. Ha, bunun görevini yaptıkça bana kütük veriyor ve bu kütüğü ateşin içine atmam gerekiyor. Anladım. Şuralara etrafa bakayım da. Hı, şunda da bir şey var. Topla. Bu nesne yalnızca doğru aletli topla. Ha, doğru alet yokmuş. Okey. Tamam, kütüğü yedirelim buna. İşte sana bir kütük. Biraz daha pozitif hayalet enerjisi. İyi gidiyorsun genç izci. Hayaletlere ne kadar yardım edersen o kadar fazla şeyi hatırlamaya başlarlar. Başlarda biraz yavaş ilerleyebilir ama takdir edersin ki karşılıklı güven ve anlayış kısa sürede kazanılan şeyler değildir. Bu ayılara yardımcı ol. Kendilerini hatırlama yolculuklarına kılavuz et. Sonunda huzura kavuşabilsinler. Ah, ışığım genişliyor. Zamanda kaybolmuş köşeleri aydınlatıyor. Bir kişi daha görüyorum. Kaybolan şeyleri bulup sahiplerine ulaştırmaya kafaya takmış. Kendini umursamıyor ama. Galiba ikiniz ortak noktası bu. Ok. Hello Doka, hoş geldin. Hi. Yine kütük bulmam lazım. Ha, burası çantam. Şu kıyafeti merak ettim. Elinde tut. Elinde tut. Bunu giyebiliyor muyum? Ha, bunu fırlatabiliyorsun, anladım. Dur, onu fırlatmayayım, lazım olur. Ha, bu benim şapkammış.
Giy. Ha, benim şapkammış, anladım anladım. Doka hoş geldin. Bana yardım edebilir misin? Biliyorsun senin yardımına ihtiyacı olan hayat, hayaletler sadece bizler değiliz. Bazen kayıp ve muhtaç hayvanlar bu ormanları ziyaret eder. Hatta galiba biri bu sabah Sivri Kulak'ın dükkanına girdi. Yavru uysal bir kuşun basit bir tılsımı gibi görünüyor olabilir. Satın alıp bana getirirsen sana onun sırlarını gösteririm. Okey. Şundan satın almam lazım. Alır, alırız. Param varsa tabii ki. Yap, satın al. Aa, yeni şeyler gelmiş buraya. Harika, al paramı. Aa, yeni kıyafet. Hmm, kıyafetlerime para harcasam bilemedim. Ha yok, bu saksıymış, pardon. Ha, adayı süsleyebiliyorum. Ha, anladım. Hatta dal alabiliyorum parayla. Anladım. Limon, bir oyun sana limon verirse sen de lim- limonata yap. Aa, bununla limonata yapabiliyorum. Anladım. Şu an paramı harcamayayım ama. Doka evet, bugün Steam'de çıktı. Yeni oyun. <clears throat> Ben yeni oyunları deniyorum. Bugün Steam'e çıktı. Den, e, ilgimi çekti. Bir deneyeyim dedim. Ve ucuzdu da, on bir euroya aldım. Evet, bahsettiğim kuş tilsimi işte buydu. Basit bir süs gibi görünüyor değil mi? Ama yere koyduğunda gerçek haline dönüşüyor bir hayalet kuş. Aa. Eğer özel yiyeceklerle beslenir ve sevdiği şeylerin yanında tutulursa gelişiyorlar. Kuşu geliştirebiliyoruz. Bu zavallı kuş acıkmış. Bunun, onun seveceği birkaç yiyecek söyleyeceğim ama yarına kadar buraya gelmez. Bu sürede kalacağı bir yer bulalım. Bu hayvanı yere kamp ateşinin yanına koymaya ne dersin? Tamam. Hangi kamp ateşini ama? Hayalet kütüğünü aldım. Ah, tamam. Burayı da açtık. Şunu alamıyor muyum? Top. Ha, bunu alamıyorduk. Only four more logs before I'm full. Sadece dört tane daha odun lazım. Ona yardım etmen karşılığında sana kütük vermeye istekli birinin varlığını hissediyorum. Kütük, sadece dört tane kütük kaldı bunu büyütmek için. Amacı ne oyunun? Gazi hoş geldin. Ya e, ben görüntü olarak Don't Starve'a benzettim. Oynayış olarak da şeye benzettim. E, Animal Crossing diye bir oyun vardı. Bu adaya geldim. Adada mahsur kaldım ve hayaletler var adada. Hayaleti de hayaletleri de özgür bırakmalısın. Görev yaptıkça sana görev veriyorlar. Görev yaptıkça böyle renklendiriyor etrafa yeni şeyler. Bu ne diyor?
Ne yapmak istersin? Bana yardım edebilir misin? Merhaba marifetli dostum, sana bir özür borcum var. Aa, ne için? Daha önce sana o baştan savma küreği yapmıştım. İyi bir iş yapmanın beni hayalet olmaktan kurtaracağını umuyordum. Tabii ki işe yaramadı. Belki de sana verdiğim kürekte o kadar da iyi bir iş çıkaramadığım içindir. Ne, ne demek istediğimi sana göstereyim. Ama önce biraz yumuşak odun, kök sebzeleri ve ağaç dallarına ihtiyacım olacak. Köke ihtiyacımız var ve dala ihtiyacımız var. Oo Gazi. yedi gün sonra on T L kod alabilirsin ya da şa- istersen şanslı kutuya katılabilirsin. Yayından sonra sana fısıltıdan sonra ulaşırım. Çok teşekkür ederim. Ürpetici rüzgarlar kıyıda esiyor. Ben bir hayalet olduğum için içimden geçiveriyor. Kemiklerimi ve ruhumun derinliklerini titretiyor. Ceketimin altında birkaç tane daha tüy koymakta ürpetiyi biraz geçirebilir. Maalesef tüylerimi daha yeni döktüm. E, çok teşekkürler Gazi. Bir tahta kurusuna öbeğinin yakınlarına bak. O ne demek tahta kurusu öbeği? Ne demek? Onu bilmiyorum. Tahta kurusunun öbeğine bakmam lazım. Anladım. Yeri kazarak bu item'ı elde edebiliyorsun. Yere kazmam lazım. Hey, burada da hayalet var. Bununla da bir konuşalım. Ne istiyormuş? Ben postacı ayı Poyraz Postukal'ın hizmetindeyim. Göreve başladığımda hayatımın sonuna kadar bu işi yapacağımı anlamıştım, yaptım da. Ama öldükten sonra da devam edeceğimi hayatta tahmin edemezdim. Hayaletlerle posta dağıtmak aslında çantada keklik. Çantada keklik mi, posta çantasında mı yani? Seninle çok iyi anlaşacağız. Hayattaki işimin belli bir rutini vardı. Gelen teslimatlar tamı tamamına sa- sabah saat sekizde kasaba posta ofisinde ulaşırdı. Sonra hepsini listedeki vatandaşlara aktarırdım. Hayalet teslimatları ise pişiş, what pisişik düz, düzlemde işlem görür. İstedikleri yerde istedikleri zaman bitiverirler. Bu sabah devriyem vardı. Yeni gelen teslimatları aradım. Hayalet kutu üzerine bahse varım ki etrafta bulunacak daha bir sürü paket vardı. Paket bulmam lazım bu arkadaşa. Çok fazla N P C varmış ya. Bunların görevleri bitmez. Ve bunlar benden niye kaçıyor onu çok merak ediyorum. Okey, burada bir şey var mı? Yok.
N P C'ye gideyim de şunu satın alayım. Tüy mü almam lazım? Bir şey satın almak istiyorum. Ha, dal satın alabilirim. Dört tanesi. Buna paran yetmiyor. Ah fuck, param yok. O zaman almıyorum. Param yok. Kadir hoş geldin. Hay. Aa, şey buldum. Paket buldum. Nice. Ah, tüy buldum. Tüy buldum. Tamam. iki tane görev bitirdim. Tüy. İyidir Kadir, senden ne haber? Sen de duydun mu bu paket aramanın telaşı, doğru adresi bulmanın heyecanı. Sana karşı dürüst olacağım. Bu işi seviyorum. Ama T D T'ler için postacı yardımcısına ihtiyacım var. Çok heyecanlı. Evet, postacılık ama heyecanlı iş. Tanımlan-, tanımlanamayan doğaüstü telim, teslimatlar ya da kısaca T D T asıl işimiz olacak. Çoğu genelde uysaldır, sadece mırıldanır ya da fısıldar. Ancak aramis çığlık atan ya da ateş püsküren baş belası bir pakete ne denk gelebilirsin. O zaman da o yavruyu bana gönderirsin. Allah Allah. Efsobilo yeni bir oyun, bugün çıktı Steam'de. Tahta kurusu böyle sinek gibi ama böcek. Allah Allah. Çünkü öyle ya da böyle bunun bana gönderilmiş olması gerekiyordu zaten. Şimdiden sana gelen bir mektup da var. Aa, bana mektup gelmiş. Benim burada posta kutum mu var? Al bakalım. Aa, bana mektup geldi. Okunmada olarak hediyeyi al. Umarım yalnız kamp ma- macerasına alışmışsındır. Yakında yardım. Tamam, hediyeyi al. Ahşap ev şey. Aa, ev almışım. Evim var. Artık bir evim var. Nice. Ve odun aldık. Çok iyi. Hikaye ilerliyor. Ya burası çok güzel olmuş. Burası da postacı. Hmm. Tüy var. Nice. Paraları alalım.
Artık odunu yedirebilirim. Burada amaç kamp ateşini sürekli yedirmek. Kütük yediriyorsun. Kütük yedirdikçe ilerleyebiliyorsun. Ve görevler açılıyor. Yum. Only three. Aa, üç tane daha kütüğe ihtiyacım var. Burada en az iki kütük olduğunu hissediyorum. Belki yakınındadır, belki de uzakta. Çok yardımcı oldun. Belki yakında, belki uzakta. Ok. Aşağı bakalım. Koşma da varmış oyunda, şu an fark ettim. Ah tüy. Buldum. Bir tane daha tüye ihtiyacım var. Topla. Ayı dostu acemi üç ayıyla tanış. üç, şunu aldın, on kuvars taşı. Şu görevleri de tamamlamam lazım bu arada. Anladım. Evet biliyorum, yeni oyunlar olduğunda gelmeye çalışıyorum. Ben de Night ilgimi çekmiyor. Bu oyun bana Don't Starve anımsattı. Aynen çok benziyor. Bana hem Don't Starve'ı anımsattı. Aynı zamanda Animal Crossing diye bir oyun var. Ona çok çok. En çok ona. Aynı mantık gibi. Son bir tane tüy. Ah buldum, buldum, buldum. Tamam, bu görev de bitti. Verelim görevi. Bunlar ne güzel tüyler. Bana neden yardım ediyorsun ki küçük kazı, kaza, kazazede? O ne demek? Kazazede ne demek? Senin de kendi dertlerin yok mu? Sen görev vereceksin, ben yapacağım. Sonra sen de ödülümü vereceksin. Bu işte, o yok, çok sert. Dost, dostça davranıyorum o kadar. Cozy Grove'da buna değer veren bir sürü kişi bulabilirsin. Ama biz kuşlara pek bir şey ifade etmiyor. Yine de teşekkür ederim. Ceketimi dolduran bu kabarık tüyler sayesinde rüzgar artık o kadar da sert esmiyor. Ama yine de öldükten sonraki bu hayatın apaçık bir kuralı var. Ölüyken bile kanatlarını tekrar tüyle, tüylerle donatamazsın. Anladım. Aha aldık. Odun aldık. Bak bunlar görev yaptıkça odun veriyor ve o odunla... Aa, buralar renklendi. Bu odunlarla şey, diğer kamp ateşini güçlendiriyorsun. Ve balık tutabiliyoruz. O da hoşuma gitti.
Yedirelim. İşte sana kütük. İki tane daha ona yardım etmen karşılığında sana kütük verme istekli birinin varlığını hissediyorum. Nerenin? Lütfen bana kütükleri getir. Ona yardım etmen karşılığında sana kütük vermeye istekli birinin varlığını hissediyorum. Tamam, hayaletleri yardımcı olacağız. Bir de iki tane dala ihtiyacım var. Kürekle yaprak yığınlarından, meyve ağaçlarından ve toprak yığınlarından topla. Nereden diyor? Kürekle yaprak yığınlarından. Yaprak yığınlarına bakmam lazım. Ve toprak yığınlarından. Ha kaz, yeri kaz diyor bana. Kazma yerleri bulmam lazım. <clears throat> Kazılacak yer varsa onun içinden çıkıyor genelde. Veya yaprak yığını diyor. Burası mı? Bak burada. Aa evet. Aa, anladım. Yaprak yığınlarından bundan çıkıyor. Anladım. Şurada var, bir sürü varmış. Hep yanından geçmişim, hiç fark etmemişim. Ay anladım. Yaprak yığını. Tamam, bu görev de bitti. Bir sürü malzeme toplamışsın. Şimdi bana nasıl bir alet yapacak diye merak ediyorsundur. Üzgünüm, bu sefer alet yok. Ne? Burada her yerden insanların sadece kendi başlarına bir şeyler yapmak ve onlar tamir etmeyi öğrenmek için geldiğini biliyor muydun? Belki de bu yeteneği sana öğretebilirsem kendim de öğrenebilirim. Çalışma tezgahım sana her zaman açık. İstediğinde uğra ve bir şeyler oluşturmak istediğinde bana haber ver. Tam burada demek ki upgrade yapıyoruz. İşte başlaman için sana birkaç tarif. Birini seçerek tarifini öğren. Sonrasında malzemelerini bana getirip üretmeye başlayabilirsin. Ha, burada malzeme üretiyoruz. Kendine güzel bir şeyler inşa etmek için yeterli tahtan var gibi görünüyor. Tamam, bir şeyler yapmak istiyorum. Güzel, sana atölyemi göstereyim. Okey. Ha, burada bir şeyler upgrade yapabiliyorum. Marangoz, marangoz ayının atölyesi. Okey. Bu neymiş? Ee, bunlardan üretebiliyorum. Anladım. Kesmesi zor, sert, sert bir odun. Yarı değerli deyip geçme özel eşyalar. Aha, özel eşyalar varmış. Tamam. Cevher, külçe, külçe. Ahşap ev sandalyesi. Aa, sandalye falan yapabiliyorum. Masa yapıyorum. Tarım aleti. Ev çit. Ha, çit de yapabiliyorum. Anladım. Ama bir sürü odun falan istiyorlar. Okey, tamam. Tamam, teşekkürler. Aa, bunları bana verdi. Ben yapabiliyorum zannettim. Bunları bana verdi galiba. Birazını verdi. Deprem mi oldu az önce? Yaprak yiyeni. Bunları ben toplayayım. Bunlar şey veriyor. Anladım. Kütük. Yedirelim bunu, doyuralım. Dur bir, burada da bir şey var. Bunu merak ettim. Bu neymiş? Hmm, artık odun falan almaya başlıyorum. İyi ilerliyoruz. İşte sana kütük.
Son bir tane kütük kaldı. I'm not sensing any more spirit logs. Check back with the spirits tomorrow to see if they need help. For now maybe go fishing or... Ha, daha yapamıyorum. Bugün ya balık tut, e, yarın tekrardan e, görev yapabiliyormuşsun. Bugün balık tut ya da başka bir şey yap diyor. Seashells. Ha şey e, bul diyor. Bugünlük daha görev yapamazsın dedi. Yarın yapabilirsin dedi. Yani burada saat de var. Oyun saati de var. Yani demek ki gece gündüz falan da olayları var. Aynı Animal Crossing gibi. Balık tutalım o zaman. Bir de bunlardan bul dedi. Bunların Türkçesi ne demek? Help. Help'ın Türkçesini bilmiyorum. Bunlardan bul dedi. Yani burada takılmam lazım. Bir de balık tutmam lazım. Sabah olana kadar. Bak şunlardan. Bunun Türkçesini unuttum. Seashell, deniz kabuğu. Ha evet, deniz kabuğu. Onlardan bulmam lazım ve balık tut dedi bana. Tamam. Şu an niye İngilizceye döndü oyun bilmiyorum. Daha oyun yeni çıktı ya, herhalde sıkıntı var. Türkçe seçmiştim çünkü. Burayı çevirmemişler. Sorun yok.